Cavidan Heves, kırk iki yaşında, şarkıcı.
Sakin olun lütfen. Anladık.
Sakin makin olamam efendim. Olamam. Siz kim oluyorsunuz da benim evime giriyorsunuz? Siz benim bebeğimden nasıl örnek alırsınız?
Önemli bir şey değil hanımefendi. Sadece bir iki tüy parçası.
Bak bir de ukalalık yapıyor bana. Ya şimdi benim bebeğim depresyona girerse?
Ne oluyor Taner?
Başkomiserim, hanımefendi şikayetçiymiş. Arkadaşlar köpeğinden örnek alırken evi kirletmişler.
Mişli muşlu konuşma benimle. Yalan mı söylüyorum ben yani?
Tamam hanımefendi, isterseniz buyurun odamda konuşalım.
Hı, bak görüyor musun? Bak ne kadar kibar adam. Birazcık örnek al komiserinden.
Tamam buyurun.
Ah komiserim ah işte böyle böyle soğuttular bizi polislerden. Benim rahmetli ilk eşim on altı yaşındaydı ben ilk evlendiğim zaman. Bir gece Beyoğlu'nda şarkı söylüyorum bir kulüpte polis bastı. Ay benim eşim o zamanlar on dokuz yaşında zıpkın gibi delikanlı. Anlarsınız ya taş gibi yani böyle.
Komiserim, Cemile Kısa'yı getirdik.
Nerede şimdi?
Teşhis için odaya aldık efendim.
Tamam geliyorum. Of ya ya da sen git de işte. Ben gidip başkomiserimi şu kadından kurtarayım bari.
Yahu ne olacak? Kadından ne zarar gelir?
Nasıl ne olacak ya? Baksana şu kadın çenesine silah gibi. Vallahi yarım saat yalnız kalsa kayışları koparır başkomiser.
Vallahi bana kalırsa sen de fena değilsin. Kapışırsınız kadınla.
Yok yok ya sen git istersen. Vallahi on dakikada hastanelik edersin kadını.
Ya Zeynep sana nasıl dayanıyor anlamıyorum.
Ah bir o kalmıştı zaten anlamadığın. Ona da el at tam olsun.
Uyuzsun falan ama böyle sevimli bir tarafında var. Herhalde kız ona tav oldu.
Çatal dillisin kızım sen. İyi bir şey söyleyeceksin onu da beceremiyorsun baksana. Hadi.
Ay neyse biraz soluklandım da kendime geldim.
Kusura bakmayın çocuklar için. Bazen işlerin telaşından böyle şeyler oluyor. Ama sonuçta her şey sizin güvenliğiniz için.
Ay ne kadar güzel konuşuyorsunuz. Vallahi sizi dinlerken içim eriyor böyle.
Cookie nasıl? İyi değil mi?
Ay çok korkmuş gariban. Kukişim benim öyle iki saattir oturuyor hiçbir şey yapmadan.
Tabii ameliyat da oldu. Bu arada geçmiş olsun.
Mersi. Zor oldu tabii.
Hı. Ameliyattan sonra alıp hemen eve götürdünüz değil mi?
Tabii hemen.
Hı. Yanınızda kimse var mıydı?
Yok yalnızdım.
Evde yardımcınız falan?
Yok yalnız yaşıyorum ben.
Tek başına zor oluyor tabii ki. Sevgiliniz var mı?
Ay komiserim alemsiniz vallahi. Baştan açık açık sorsanıza şunu.
Yok Cavidan Hanım, yani yanlış anladınız.
Rahat olun komiserim, yok kimse.
Ee, tamam peki, Cavidan Hanım. <clears throat> Tamam.